Sevgili izleyiciler, hep birlikte izledik. Gerçekten 3 tane önemli konuyu ele alıyoruz bugün programımızda. İlk bölümünde diş sağlığından bahsedeceğiz. Çünkü dişlerimiz gerçekten 32 tane var belki ama her birinde ayrı bir değeri var diye düşünüyorum. Onları kaybettiğimiz zaman da yerine bir şekilde yenilerini ya da onlara benzer taklit eden en iyi şekilde koymak gerekiyor diye düşünüyorum. Bugün o yüzden implanttan bahsedeceğiz ama genel ağız ve diş sağlığı konularına da değineceğiz. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz ben hemen telefon numaralarımızı söylemek istiyorum. 0212 331 66 24 numaradan ya da sağlıklıyaşam@tv360.com.tr adreslerinden de mail göndererek ulaşabilirsiniz. Ağız, diş, çene cerrahisi uzmanı Doktor Mustafa Çankaya stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz. Nasılsınız Mustafa Bey?
İyiyim efendim. Sizleri de iyi gördük. Çok burada olmak tabii bizlere de sevinç veriyor, mutluluk veriyor. Hastalarımızla her zaman muayenehane ortamlarında değil, hem sosyal yaşamda hem böyle yerlerde buluşmak, onlara bilgiler sunmak bizi de mutlu ediyor tabii ki.
Değil mi? Evet, bilgiler paylaşıldıkça güzel, gerçekten de paylaşmak gerekiyor.
Doğru, doğru, doğru.
Ben şeyi çok merak ediyorum aslında, implanttan önce oradan başlayalım isterseniz. Şimdi doktor dediğimiz zaman ya da diş hekimi dediğimiz zaman uzmanlıkları da artık ayrıldı değil mi? Hani diş hekimleri mesela DT diye yazılırdı. Şimdi DR'ler de var başında. Uzmanlıklarına göre değişiyor mu?
Doğru. Çok doğru ve çok <laughs> teşekkür ediyorum bu konuyla ilgili bir soru sorduğunuz için. Çünkü hastalara da biz bunu izah etmekte bazen zorlanıyoruz veyahut hem yazılı hem görsel medyada yeterince yer bulmayan bir konu. Aslında çok değerli bir konu çünkü artık tıpta bu aşıldı.
Hı hı.
Tıpta artık insanlar bir pratisyen hekim olduğunu, onun üstünde bir uzman hekim olduğunu biliyor ve hatta bu uzmanlık dallarının nelerle ilgili olduğunu, hangi branşlara, hangi hastalıklara, hangi branşların baktığını hastalar bunları artık kavradı tıp konusunda.
Değil mi?
Ama bizim diş hekimliği alanında bu biraz eksik kaldı.
Yavaş yavaş öğrendik onları.
Bunu da bizler işte anlattıkça, bulundukça ve tabii ki uzman sayımız şu an Türkiye'de çok azdır. Bunlar arttıkça daha fazla bilinecek ve hastalar artık bunu yavaş yavaş kavrayanlar var, kavramaya başlayanlar var, öyle söyleyelim. Diş hekimliğinde toplam 8 tane ana bilim dalı ve uzmanlık var. Bunlar kısaca ben değinebilir miyim izniniz olursa?
Nedir bunlar? Tabii ki lütfen.
Bir teşhis bölümümüz var. Oral diagnoz diye geçen oral diagnoz ve radyoloji. Bu hastayı ilk muayenesini yapar. Çeşitli röntgen tetkiklerini kullanır, gereklileri ve bunun sonucunda teşhisi koyarak hastayı hangi bölüme gitmesi gerektiğine dair yönlendirir. Bu aslında çok güzel bir bölüm.
Yönlendirme yapar.
Tıpta da pek bir karşılığı olmayan bir bölüm. Diş hekimliğinde hastalar oral diagnoza girdiği zaman şikayetlerini aktardıkları zaman onları dinleyen, muayenesini yapan, efendim röntgen tetkikini alan bir bilim dalı. Daha sonra tedavi ana bilim dalı var, tedavi uzmanlığı var. Bunlar da dolgularla ilgili, Çürüklerle ilgili, çürüklerin önlenmesiyle ilgili çalışmaları yapıyorlar. Endodonti diye bir dalımız var. Endo tabii iç demek.
Hı hı.
Yani kanal tedavisiyle uğraşan ana bilim dalımız. Periodontoloji dediğimiz diş eti bölümümüz var. Diş eti sağlığı, şimdi ağızda sadece dişler yok.
Yok. Diş eti var.
Çene kemiği var, diş eti var, yanak mukozası var, dil var, dil altı dokular var. Bunlar da çok önemli ağız sağlığı için. Ağız sağlığı bir bütün aslında.
Hı hı.
Sadece dişleri sağlığıyla beraber ağız sağlığını sağlayamazsınız. Diğer unsurları da mutlaka göz önünde bulundurmak zorundasınız.
Yani dişin çürük olmaması diş etinde bir iltihap olmaması anlamına gelmiyor ya da o diş etinin hastalanmayacağı anlamına gelmiyor, değil mi?
Çok doğru, çok doğru. Kişiler çok çeşitli hastalıklarla mücadele etmek zorunda kalabiliyorlar. Bunlara karşı da bizim branşlaşarak çeşitli stratejilerimiz var.
Hı hı.
Daha sonra çocuk diş hekimliği uzmanı var. Bir pedodontist, yani çocuğumuzu en iyi şekilde yaklaşabilecek, onun büyüme ve gelişiminin ağız diş sağlığıyla ilgili evrelerini takip edebilecek, yönlendirebilecek, etkin bilgi alabileceğimiz bir ana bilim dalıdır. Ortodonti ve cerrahi bir üst kademede, yani anlaşılırlık olarak halkımız bunları biraz daha iyi kavradı.
Hı hı.
Genelde halkımızın tel tedavisi diye bildiği ortodontiyi artık onları insanlarımız kavradı.
Ortodonti.
Cerrahiyi de kavradılar. Cerrahi de ağız ve ağız diş çene kompleksi ile ilgili bütün girişimleri yapan, kısaca bahsedecek olursak yani en basitinden bir gömülü dişin cerrahi çekimiyle ilgili olarak çıkartılması, çene kistleri, çene uyumsuzluklarında çeneyi ileri alma, geriye alma veya asimetrilerin düzeltilmesi operasyonlarında
Hı hı. Çıkartılması. İmplant mesela sizin uzmanlık alanınızda değil mi?
tabii ki implant çok popüler bir konu ve aslında bir cerrahi uzmanı tarafından uygulanması gereken bir husustur.
Hı hı.
Yani bir diş hekiminin yaptığı implantla veya tasarladığı implantla bir cerrahın tasarlayacağı, yapacağı implant aynı olmayacaktır. Belki basit vakalarda nasıl ki bir grip olursanız herhangi bir sağlık ocağındaki bir doktor da sizi en iyi şekilde tedavi edebilir. Kulak burun boğaz profesörü de buna bakar. Ama iş daha spesifikleştikçe sizin de bu dala ait uzmanı bulmanız ve tedavinizi ona yaptırmanız gerekir ki mağdur olmayın.
Uzmanlık gerektirir.
Çünkü implant yeni bir konu. Hastalar çok fazla bilmiyor. Bazen kötü uygulamalar olabiliyor ama bu kötü uygulamalar hasta normal uygulamayı bilmediği için kendisinin yaşadığı sürecin mesela implant sonrası doğal olduğunu düşünüyor.
Doğal olduğunu düşünüyor.
Diyor ki implant böyle bir şey.
O zaman da şehir efsaneleri türüyor. İmplant yaptırdım çok ağrılı geçti gibi ya da yüzüm gözüm şişti, mutlaka morarması normalmiş falan gibi algılar da oluyor değil mi implantla ilgili?
Evet, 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 evet. Evet. İşte bu doğru.
Bazen doğru bildiğimiz yanlışlar da var. O zaman bu uzmanlıkları anlatmak çok iyi oldu. Demek ki biz sadece diş hekimi kavramından biraz daha geniş açıda bakmamız gerekiyor.
Evet. Doğru. Ben kısaca şunlara da bir değinmek istiyorum. Şimdi bir diş hekimi 5 yıl okur.
5 yıl boyunca bir eğitim almakta ve diş hekimliği diplomasına sahip olmakta. Daha sonra şu an geçen en son uzmanlık kanunumuza göre az önce saydığım dallar cerrahi ve ortodonti hariç olmak kaydıyla 3 yıllık bir uzmanlık gerektiriyor. Cerrahi ve ortodonti ise 4 yıllık bir uzmanlık gerektiriyor. Biraz daha bir sene daha farkı var.
Yani 5 yılın üzerine 4 yıl gibi bir 9 yıllık eğitim süreci var.
4 yıl daha okumanız gerekiyor. Evet, eğitiminiz gerekiyor ki bunlar asgari sürelerdir. Genelde pratikte hekimin uzmanlık sadece bir akademik bir ünvan değildir. Aynı zamanda belli bir klinik tecrübeyi de içereceği için genelde hocalar bunu biraz daha kapsamlı klinik gözlemin artması ve hastaların yapılan seneler sonrasındaki gözlemlerin de aynı ana bilim dalında gerçekleştirilmesi üzerine biraz daha bu süreleri uzatmaktadır. Yani günümüzde ortalama 4 ile 5 yıl bunu diyebiliriz bir uzmanlığın oluşmasını.
4 yılla 5 yıl arası. Yani toplamda bir 10 yılı göze almak gerekiyor.
10 yılı gözden çıkarmak gerekiyor.
Hiçbir şey kolay olmuyor.
Doğru, doğru.
Bizim her uzmanımıza hazırladığımız sokak röportajlarımız var. Dilerseniz o ekrana gelsin sevgili izleyiciler. Özellikle implantla ilgili ya da ağız sağlığıyla ilgili halkımız neler merak etmiş hep birlikte izleyelim.
Merhabalar hocam. Ön düşme implant olur mu?
Ne kadar zamanda dişlerini temizletmelidir? Yani ne kadar zaman süresinde temizletmelidir? Bu her sene mi, 6 ayda bir mi? Nasıl yapılıyor onu merak ediyorum.
Kız kardeşim dişleri çarpık. Tel taktıktan ne kadar süre sonra düzelir acaba?
Diş beyazlatma nasıl uygulanır?
Diş beyazlatması sonrası nelere dikkat etmeliyiz?
İmplant sonrası diş protezi ne zaman takılır, onu öğrenmek istiyorum.
Gördüğünüz gibi çok kaliteli sorular gerçekten. Halkımız da artık implantı bir şekilde biliyor ama sizin de ifade ettiğiniz gibi bazı soru işaretleri kafamızda oluyor. Öncelikle implant nedir? Bir oradan başlayalım. Sonrasında da bu soruları cevaplandıralım.
Tamam. Şimdi implant çene kemiğine sonradan yerleştirilen titanyum içerikli bir malzeme. Dişin kökünü taklit ediyor. İçerik olarak çene kemiğinde olan kısmı eksik dişimizi nasıl ki önceden köküyle beraber çene kemiğinin içerisinde yer alıp oradan mukavemet alarak bize hizmet ediyorsa kron kısmı dediğimiz taç kısmıyla beraber aynı şekilde bu yapının bir taklidi aslında. İmplant kavramı ülkemizde bu çağdaş implant kavramı biraz yeni ama aslında dünyada çok eski bir kavram. Ta eski çağlarda bulunan kafataslarında bile implant çalışmalarını görebilmekteyiz. Deniz kabuğunu alıp çene kemiğine monte etmişler, diş benzeri bir yapı vermeye çalışmışlar. Dökümden demirler yapmışlar, uygulamışlar. İnsandan insana bazen sarayda saray görevlisinden hükümdara bunu transfer etmeye çalışmışlar ama tabii başarılı olamamışlar çünkü antijenik etkiler o zaman çok bilinmiyordu. Redde karşılaşmışlar ama titanyum çok doku dostu bir malzeme ve bunda bir organ reddi gibi vücudun kabul etmemesi gibi bir şey söz konusu değil. Bir ara o şehir efsanesiyle de çok uğraştık ama şükür onu aştık artık. Yani bunu uygulayamayan hekimler veya Etkin bilgi sahibi olmayan kişiler işte vücut reddediyormuş vesaire. Bundan bir 5 yıl kadar uğraştık. Yani bu söylentileri Türkiye'de biliyorsunuz. Bir çıkar, onu sonradan düze çıkarmak belli bir süreç alır.
Evet hocam, implant herkese uygun mudur demiştik değil mi? Her çeneye implant çalışması yapabiliyor musunuz?
Tabii her çeneye derken şöyle, şimdi implantı reddetme, organ reddetme gibi bir reddetme konusu yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama kemiğin belli bir hacimde olması lazım ki biz onun içerisine implantı uygulayabilelim. Kemiği olmayan vakalarsa onlar daha değişik sınıflandırmalarla, daha değişik cerrahi prosedürler uygulanarak implanta uygun hale getirilmesi gerekiyor.
Getiriliyor.
Çeşitli teknikler var onlar.
Yani önce bir kemik yoğunluğu mu orada elde etmeniz gerekiyor?
Öncelikle bir tetkik etmemiz gerekiyor. Hem gözle muayene, hem diş eti kalınlığının belirlenmesi, hem radyolojik olarak yaklaşık yakın komşuluktaki anatomik oluşumların nerelerde olduğu, sinire olan mesafeler, efendim üst çenede sinüsü olan mesafeler nelerdir, hangi diş eksik, kaç tane implant uygulamak lazım, bunların hepsini çok düzgün, ince bir elekten geçirerek, tabii ki milimetrik bir matematik hesap var.
Hı hı. Yani matematiksel bir hesap var. Peki şeyi çok merak ediyorum. İmplant uygulamalarında üst çene ya da alt çene arasında farklar var mıdır? Mesela alt çene daha kolay uygulanır da üst çene biraz daha zordur gibi bir şey var mı? Hani orada çünkü sinüs boşlukları da olduğu için biraz daha tedirgin edici oluyor. Veya ön taraflara doğru geldikçe implant uygulamalar daha farklı mıdır yöntemleri?
Şöyle şimdi tabii asıl olarak etkin uygulama vardır. Etkin uygulandıktan sonra üst çene, alt çene veya bölgesel farklılık yoktur. Nasıl? Ama etkin çözüm oluşturduktan sonra. Tabii ki alt çenede sinirin geçtiği bir yer var. Çene sinirinin ve dudağımızın sinirini de aynı sinir yapıyor. Ona göre onun trasesi dediğimiz izlediği hattı gözeterek ve kemiğin üstünde ne kadar milimetre var, kaç milimetre çalışabiliriz ki ona da en az 1-2 milimetre mesafe uzaklıkta kalmamız lazım. Çok fazla bası yaparsak veya içine girersek uyuşukluklar oluşabilir. Üst çenede herhangi bir sinir uyuşukluğu, anlamlı bir sinir uyuşukluğu yaratma şansınız yok implantla. Ama az önce bahsettiğiniz gibi üst çenede de bu sefer burun boşluğu ön grup dişler için, arka grupta da sinüs boşluğu işin içine giriyor.
Hı hı.
Onların içine girmeden, anatomik oluşumlara zarar vermeden bu tetkiklerin yapılarak uygulamaların yapılması gerekiyor.
Yani implantın yerini belirlerken bu kriterler de göz önünde bulunduruluyor aslında.
Tabii ki. Tabii ki bu kriterlere çok dikkat etmek lazım. Eğer ki implant uygulamamızı bu anatomik oluşumlar engelleyecekse buna göre ya stratejimizi değiştireceğiz, ya yeni kemik elde edeceğiz veya o anatomik oluşumun bulunduğu yeri değiştireceğiz.
Değiştireceksiniz. Peki yeni kemik elde etmek derken şimdi özellikle bayanlar açısından da sormak istiyorum. Belli bir yaştan sonra maalesef kemik erimesiyle baş başa kalabiliyor bayanlar.
Evet. Doğru. Doğru.
Ya da uzun süre işte dişini çektirmiş kişilerde eğer yerine bir uygulama yaptırmadıysa değil mi?
Yapılmaz.
Yine kemik kayıpları oluşabiliyor.
Oluşuyor. Evet.
Artık implant konusunda Bu çok hani bu sorular hep halkımızdan da geldiği için bir şekilde kulağımızda evet kaldı.
Evet, evet. Biliyoruz, evet. Doğru.
Peki bu kader midir? Hani nasıl yapıyorsunuz? Şimdi nereden kemiği alıyorsunuz, transfer yapıyorsunuz ya da orada kemik oluşumu nasıl oluşturuluyor?
Şimdi çok çeşitli yöntemler var tabii ki. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bir bilimsel çalışma yapmıştık bu konuyla ilgili ve bayanlarda osteoporotik değişimlerin aslında ilk olarak çenelerde gelişmeye başladığını, özellikle alt çene arka bölgelerde gelişmeye başladığını, önce orada başlıyor, onu bulmuştuk biz.
Önce orada mı başlıyormuş?
Hatta bir bilimsel bir yayın da olmuştu. Şimdi bu değişiklikleri radyolojik olarak gözlemlemek veya bunu o anda fark edemediyseniz şayet kemik yuvasını hazırlarken, implantın yuvasını hazırlarken bile buna vakıf olabiliyorsunuz. Buna göre stratejilerimiz var. Bir kere normal bir uygulamaysa diyelim ki kemik normal miktarda var ama içeriği yumuşak.
Hı hı.
Buna göre biz yuvamızı implant çapıyla yuva arasındaki farkı buna göre oluşturarak ve çalışma şeklimizi, stilimizi, o setteki frezleri ona göre uygulayarak yeterli sıkışmayı sağlayabiliyoruz. Ama diyelim ki kemik miktarı da yetersiz. Bu durumlarda ne yapıyoruz? O zaman halkın daha çok kemik tozu diye bildiği ilk etapta greftlerden yararlanmaya çalışıyoruz. Greft ve biyomateryal membran dediğimiz uygulamalarla beraber o eksikliği telafi etmeye çalışıyoruz. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Şimdi halkımız kemik tozu deyince kemik tozu mucizevi bir şey değil. Bir şeyi yoktan var edemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir altyapı vardır. Belli bir miktarda kemik vardır ama yetersizdir. Bu kemiğin üstüne bir destek olur.
Evet.
Veyahut şimdi kemik implant uyguladığımız zaman düşünün ki 4 duvarı olan bir yapı kemik etrafında. Bir duvarı veya iki duvarı olmazsa biz bu duvarları mevcut duvarlardan destek alarak inşa edebiliriz. Ama o da yoksa, hiçbir duvar yoksa
Hı hı. Tamamen tozlardan bir kemik oluşturmak mümkün değil.
şey oluşamaz.
Aynen.
Bunu iyi kavramamız gerekiyor. Yani
O zaman herkese uygun olmuyor bu yöntem. Uygun hastada iyi oluyor.
evet, yani her şey neyse, hani tabir vardır ya, hastalık yoktur, hasta vardır.
Hı hı. Hasta vardır.
Herkesin durumu şahsına münhasır. Kimine kemik greftiyle bir şeyi aşabilecekken kimi hastada aşamazsınız. O zaman ne yaparsınız? O zaman ya ağız içi çene bölgelerinden, üst çene arka bölgeden veya alt çenede arka veya ön bölgeden, dişlerin olmadığı kısımlardan kemik alıp transfer edebiliyoruz o bölgeye. Ama tabii bunlar böyle kolay konuşulduğu gibi kolay uygulamalar değil.
Hı hı. Değil.
Spesifik uygulamalar. Hastalar arzu ederse biz bunu hastaları önceden çok iyi bir şekilde artılarını, eksilerini çok iyi bir şekilde anlatıyoruz. Mutabık kalırsak çalışmasını yapıyoruz.
Evet.
Şimdi hastalara bazen şöyle bir yanlış yaklaşım oluyor veyahut hastalar bunu bekliyorlar. Her şeyin artısı konuşuluyor. Yüksek ufuklar, süper olur, harika olur, aşılır. Bunlar doğru değil. Samimi bir şekilde hasta da samimi olacak, doktor da samimi olacak.
Artıları nelerdir? Eksiler nelerdir?
Neler yaşayacak değil mi?
Karşımıza neler çıkabilir? Her yola çıktığımız zaman istediğimiz gibi yolda yürüyemiyoruz. Başımıza bir hadiseler gelebiliyor. Önemli olan işte o hadiseleri de aşabilecek uygulamaları yapabilmek.
Yapabilmek.
Yani yoksa düz yolda herkes kaptan ama önemli olan engebeli yollar karşımıza çıkabilir.
Engebeli yollarda değil mi? Sorunlu, problemli.
Onu aşacağız beraberce. Sadece hekim değil. Hasta da anlayışlı olacak. Hekim de neler yapmam lazım? Hangi tekniği nerede uygulamam lazım?
Bunları iyi bilecek.
İyi bilecek, vakıf olacak, beraber paylaşacaklar.
Peki şunu sormak istiyorum. Diyelim ki bir kemik transferi yaptınız. O bölgede bir kemik yoğunluğu oluşturdunuz.
Evet.
İmplantı o anda uygulamıyorsunuz herhalde değil mi? Önce kemiği mi oluşturuyorsunuz?
Burada da çeşitli yaklaşımlar var tabii ki.
Hı hı.
Yine az önce bahsettiğim gibi hastalık yoktur, hasta vardır. Kimi hastalarda aynı anda hem transferi yapıp hem implantı uygulayabiliyoruz. Burada önemli olan yapılan bölge, yapılan o transfer sadece kemik transferi ama bu kemiği bir yumuşak doku örtüsüyle beraber örteceksiniz. O yumuşak doku örtüsünü orada hazırlamanız lazım. İyi bir şekilde örtebiliyorsanız, sonuçtan eminseniz veya 1-2 milim rezorpsiyon dediğimiz erime payını da göz önüne alarak hatta o bahsettiğimiz, taşıdığımız kemik parçasını bir titanyum vidayla değil de implantla da sabitleyip onu oraya sonuçta bir şeyle sabitlemeniz lazım.
Hı hı.
Bazen implantla sabitliyoruz. Hastanın hem kemik transferi gerçekleşmiş oluyor hem implantı uygulanmış oluyor. Ha ama bu nedir? Bu işte böyle olur, %100 böyle olur.
Hı hı.
Böyle değil.
Öyle bir şey yok.
Tabii ki. Bunu iyi kavramamız lazım.
Evet, zaten evet herkes için farklı. Yani bilgiler çok ama uygulanacak kişiler de farklılıklar gösteriyor.
Çok farklı. Doğru.
Peki mesela en çok sorulan sorular arasında implantı yaptırdı. Başarılı bir implant oldu.
Evet.
Üzerine diş uygulamasını yaptınız. İmplantın ömürleri var mı? Yani kendi dişlerimizin de sonuçta bir ömrünü biçemiyoruz ama hani eğer kalırlarsa ağzımızda yüzyıllar sonrasında bile değil mi? Siz biraz önce bahsettiniz, ilk insanlardan bugüne belki de birçok kafatası, birçok arkeolojik çalışmalarda bulunan dişler, implantlar bile varsa bu implantlar da önümüzdeki yüzyıllarda ışık tutacak mı?
Evet. Kalır. Genel olarak kalır implantlar. Hatta önümüzdeki yüzyıllarda belki bizim bu yaptığımız implantları kafa kemiklerini buldukları zaman bakacaklar.
Değil mi? Çok komik diyebilirler belki de.
Belki gülecekler bize bu uygulamaları yapmışlar diye ama bugün için en son teknoloji diş hekimliğinde gelinen çağdaş noktada yaklaşımlar bu şekilde paylaşılıyor hastalarla.
Hı hı.
Ama şu var. Burada şuna dikkat etmek lazım. İmplant yaparken hastalar bize soruyor. Hocam bu ömür boyu garantili mi?
Hı hı.
Kişinin dişleri de normalde ömür boyu hizmet edebilir. Ama bir şekilde kaybedilmiş.
Evet.
İmplantta şuna dikkat etmek lazım. İmplantı yaptırdım, dişi takıldı, bu iş bitti.
Bitti. Bunu hiç fırçalamam gerekmiyor, buna bakmam gerekmiyor diye düşünmemek gerekiyor.
Barak değil. Ha, evet, doğrusu budur. Nasıl ki dişimiz kaybedildiyse implant da eğer bakılmazsa, diş eti rahatsızlıkları, kemik erimeleri meydana gelirse, ağız hijyeni bozuksa kaybolabilir, kaybedilebilir.
Evet.
Ama
O yüzden genel ağız sağlığımıza, bakımımıza, implantımız olsa da olmasa da, uygulamalarımız olsa da olmasa da bakmamız gerekiyor.
olmasa da dikkat edeceğiz. Dikkat edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Şunu antiparantez söyleyeyim yalnız.
Buyurun ama.
Ama düzgün yapılmış kaliteli bir implantın çok uzun yıllar hizmet ettiğini görüyoruz.
Evet.
Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.